Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok seveceğinizi umduğum harika bir tarifle geldim. Yaprak sarmasını hepimiz severiz değil mi? Zeytinyağlı yaprak sarması. Hele bir de vişneli olursa of of tadından yenmez. Bugün yapacağımız hiç öyle yaprak sarması sarmakla uğraşmayacağız. Aynen böyle Antep'in yaprak e, buğulaması vardır. O tarifimi de şuraya bırakıyorum. Mutlaka yapmadıysanız yapın. İnanılmaz güzeldir. Şimdi bunların ikisini birleştirip bir de meze haline getireceğim. O kadar güzel olacak ki altında böyle güzel limonlu, sarımsaklı, süzme yoğurtlu bir yatak, üzerinde de muhteşem yapraklı, vişneli, bulgurlu muhteşem bir iç harç. Daha ne olsun? Ne yapıyoruz? Öncelikle yapraklarımızı alıyoruz. Ben yapraklarımı böyle yazdan şişelere doldurmuştum. Şöyle taze yapraklarım var. Salamura yaprak da olur ama salamura yaprağın tuzunu attırmayı unutmayın. Dipfrize de koyduysanız direkt dipfrizden çıkartarak da kullanabilirsiniz. Şimdi yaprakları şöyle yirmi beş otuz tane yaprağı incecik kesiyorum. Yaprakları şöyle bir kaseye alıyorum. Bir tane orta boy soğanı yemeklik doğradım. Yarım su bardağı bulgur. Bir tatlı kaşığı kadar şeker. Biraz da tuz. Bir domatesin rendesi. Bir tatlı kaşığı da biber salçası. Biraz karabiber. Çok azıcık da kimyon. Şimdi hepsini güzelce ovuyorum. Yapraklarınız taze ise tabii daha diri ve e, kabarık kabarık olacaklardır. Böyle ovarak iyice sönecekler. İyice olduktan sonra kapağını kapatıyorum ve bir on dakika beklemeye bırakıyorum. on dakika beklediğim yapraklar iyice yumuşadı, bulgurlar da birazcık şişti. Şimdi güzelce kavuralım ve sonra pilav gibi pişirelim. Tenceremi güzelce ısıttım ve içerisine şöyle üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Ve karışımımızı yavaş yavaş tencereye koyuyorum. Güzelce kavurdum. Şimdi içerisine yarım su bardağı vişne ilave ediyorum. Dondurulmuş vişnem vardı. Şöyle vişneleri de karıştıralım. Ve bir su bardağı kadar da şöyle sıcak su ilave ediyorum. Ve kısık ateşe alıyorum. Kapağını kapatıp pilav gibi pişiriyorum. Yapraklar güzelce pişerken şimdi altına koyacağımız yoğurdu hazırlayalım. Süzme yoğurt kullanıyoruz. Birazcık tuz koyuyorum. Şöyle bir iki diş de sarımsak.
Biraz da limon kabuğu. Ve hepsini karıştırıyorum. Vişneli bulgurlu yaprak güzelce pişti ve güzel pilav gibi demlendi. Ama ben tabii acele etmek zorunda kaldım. Siz acele etmeden yavaş yavaş dinlendirin. Şimdi sıra birleştirmeye geldi. Ne yapıyoruz? Hazırlamış olduğumuz o güzel yoğurtlu karışımı en alta koyuyoruz. Ve ortasına muhteşem yapraklı vişneli bulgur. Üzerine biraz da nar ekşisi. Tabii ki olmazsa olmaz zeytinyağı. Ve son bir dokunuş tabii ki limon. İşte hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Lütfen bunu yapın, tadını, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli ama kolay tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.